Gel. Al. Al oğlum, al.
Devam.
Al. Atla. Atla. Oğlum. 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 Gel oğlum, gel. Oğlum. Gel.
Ayaz gel, denize gideceğiz.
Gel. Oğlum. Gel. Oğlum. Gel. Gel oğlum. Bak gel bir tane başını. Gel. He, az önce doyurdum karnını da. Al. Al oğlum, al. Al. Yemiyor mu? Karnın tok mu? Evet, evet. Basma, basma daha. Al. Bak. Selam arkadaşlar. Yine geçen yılki gibi bir karga yavrusu düşmüş. Buna bakıp büyüteceğiz inşallah, Allah izin verirse. Bunu da geçen yılki gibi ölmez de sağ kalırsa. Hadi bakalım. Attır ta oraya. At. Çok mu acıktın? Al canım benim, al. Birazdan su vereceğim sana. Tamam tamam tosunum benim. Uy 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 uy. İnşallah Allah'ın izniyle bunu da büyütüp doğaya salacağız arkadaşlar. Hadi bakalım bir de Oğlum. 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 Hı. Oğlum. Sıcak mı lan?
Hikayesi geçen yıl da aynı böyle bir kargamız vardı. Adı Rıfkı'ydı. Bir yıl oldu hemen hemen. Onu kaybettik. Bir 4,5 ay falan bakabildik. İşte bunda bir arkadaş yuvadan düşmüş. Bunu da bize aldılar geldiler. Biz de buna bakıp geçen seneki kargamız gibi olması için çaba gösteriyoruz. Tabii baktık, büyüttük. Yine doğaya salacağız. Zaten özgür. Kafese kapatmıyoruz. Evcilleştirdik. Ya şimdi biz buna elimizde baktık, büyüttük. Bakalım işte nasip, yine aynı şekilde bir eğitim vermeye çalışıyoruz. Bu hemen hemen 2 aylık kedi maması veriyorum. Ara sıra tavuk veriyorum. Büyütüyorum. İşte
Uçtuktan sonra peki
uçtuktan sonra gidiyor, geliyor. Ses tonuma alışık. Bir ıslık çalıyorum. Şimdi uçtu. Serbest. Kafeste değil.
geziyor.
Evet, aynen. Karga beslemenin dezavantajı diye bir şey yok.
Söz vardır.
Sadece yok, o söze katılmıyorum.
Besle kargayı oysun gözünü var öyle.
Hayır, o söze katılmıyorum. Sadece sevgiyle alakalı. Biraz da hayvanseverlik var içimizde. İşte sevdik, baktık, büyüttük bunları. Hepsi bu kadar işte. Sevgimizi verdik ona.